Since the firm has been found negligent by the court, his claim for, for the accident has been accepted. Evet, firmanın mahkeme tarafından ihmalkar bulduğu tespit edildiğinde kaza için ne kabul edilmiştir? Kaza yapmış olduğu kaza için ne kabul edilmiştir, ne talep edilmiştir? Bakıyoruz arkadaşlar, istihdam, iş, işbirliği olmaz. Uygunluk olmaz. Reduction, azalma. Doğru cevabımız compensation. Compensation telafi demek. Demek ki kaza için tazminat talebi kabul edilmiştir. Tazminat talebi, compensation telafi veya tazminat talebi kabul edilmiştir. Doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar.